Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu Hocam, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, E B A T V uyumlu derslerimizden birisiyle yine sizlerle beraberiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerim, bugün onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinden Türk Tasavvuf Edebiyatı'na ait bir örnek metinle beraber Türk Tasavvuf Edebiyatı konusu üzerinde duracağız ve Yunus Emre'nin bir ilahisini ele alarak bu ilahi parçası vesilesiyle tasavvuf nedir, tasavvuf edebiyatı nedir, bunun üzerinde duracağız ve tasavvuf edebiyatının içinde bulunduğu halk şiirinin özellikleri üzerinde duracağız ve konumuzu pekiştireceğiz. Değerli arkadaşlar, sizlerden ricam kitabınızdaki dördüncü metni açmanız, orada ilahi metnini açmanız. E, videoyu izlerken ders kitabınızdan da takip etmenizde fayda var. Bazı notlar almanız e, amacıyla da kitabınızın yanınızda bulunması e, iyi olacaktır. Bu açıdan e, kitabınızı açarsanız, dördüncü metnimizi açarsanız e, gayet güzel olacak. Emre'nin e, bir ilahisi alınmış kitabımızda ve Yunus Emre'nin ilahisi aracılığıyla Türk tasavvuf edebiyatı üzerinde durmamız istenmiş. Şimdi bu konuya geçelim ve bu şiir üzerinde tasavvuf edebiyatı ve özelliklerini görelim. Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Ben yanarım düğünü günü, bana seni gerek seni. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni. Aşkın aşıklar öldürür, aşk denizine daldırır, tecelli ile doldurur, bana seni gerek seni. Aşkın şarabından içem, mecnun olup dağa düşem, sensin düğünü gün endişem, bana seni gerek seni. Sufilere sohbet gerek, ahilere ahret gerek, mecnunlara Leyla gerek, bana seni gerek seni. Eğer beni öldüreler, külüm göğe savuralar, toprağım anda çağıra, bana seni gerek seni. Yunus durur benim adım, gün geçtikçe artar odum, İki cihanda maksudum, bana seni gerek seni. Ölçü, kafiye, söz sanatları, imge gibi kavramlar üzerinde duracağız. Fakat asıl konumuz e, Yunus Emre'nin bu şiiri aracılığıyla tasavvuf edebiyatı olduğu için metin ve türle ilgili açıklamalardan sonra şiir üzerinde sorularımızla incelemelerimizi yapacağız ve halk şiirinin e, özellikleriyle paralel olarak e, şekil özellikleri ve içerik özellikleri üzerinde duracağız. Şimdi okuduğumuz bu metin dini tasavvufi şiir türlerinden biri olan ilahidir. İlahide Allah'a duyulan aşk konu edilmiştir. Her dörtlüğün sonunda bana seni gerek seni denilerek Yüce Allah'tan başka hiçbir şeye gerek olmadığı vurgulanmaktadır. Sevgili öğrenciler, ilahiler mutasavvıf şairler tarafından dini konularda Allah'ı övmek ve Allah'a yalvarmak amacıyla oluşturulan kendine özgü bir ezgiyle söylenen şiirlerdir. Dolayısıyla arkadaşlar, halk şiirinde, e, aşık edebiyatındaki şiirlerde olduğu gibi dini tasavvufi şiirlerde de her şiir konusuna göre kendine özgü bir ezgiyle söylenir. Ve birçoğu da bestelenerek günümüze kadar gelmiştir. Özellikle Ramazanlarda, dini törenlerde, mevlitlerde okunan ilahiler dikkat ederseniz belli bir ezgiyle e, söylenir. Hatta bazı sanatsal faaliyetlerde bir orkestra eşliğinde bu sanat ne yapılır? İcra edilir. Dolayısıyla bu şiirimizdeki ilahi Allah'ı övmek ve Allah'a yalvarmak amacıyla oluşturulmuş ve kendine özgü bir ezgiyle de ne yapılmaktadır? Söylenmektedir. Bu yönüyle divan edebiyatındaki tevhidlere ve münacatlara benzer. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, divan edebiyatında da kaside türünün konusuna göre işlenen bölümlerine tevhid, münacat gibi adlar verilir ve bunun yanında diğer konusuna göre farklı adlarla adlandırılır. İşte e, divan edebiyatında konusuna göre e, tevhid olarak adlandırılan metinler Allah'ı birlemek, Allah aşkını, Allah'a olan sevgiyi ve Allah'ın birliğini, tekliğini anlatan kasidelerdir. Münacatlar ise kasidenin bir başka türüdür. Konusuna göre ayrılan bir başka türüdür ve e, Allah'a yakarış ifade eder. Bu konuyu önümüzdeki derslerde göreceğiz. Bu yönüyle, konusu itibariyle tevhid ve münacatlara benzer. Kasidelerin e, türü olan tevhid ve münacatlara benzer. Değerli öğrenciler, ilahiler hem hece ölçüsüyle hem de aruz ölçüsüyle oluşturulur. Demek ki ilahileri şairlerimiz, e, mutasavvıf şairlerimiz e, ister hece ölçüsüyle ister aruz ölçüsüyle oluşturabilmektedirler.
Aruzla yazılanlar gazel şeklinde karşımıza çıkmakta. Yani beyitlerle yazılmakta. üç ila beş beyit veya yedi beyit e, arasında değişen beyitlerden oluşmaktadır İlahinin gazel şeklinde yazılanları. Fakat heceyle yazılanlar ise dörtlükler halinde kurulmuş ve koşma gibi kafiyelenmiştir. Bu metin sekizli hece ölçüsüyle yedi dörtlükten oluşmuştur. Demek ki bu metnimiz sekizli hece ölçüsüyle oluşturulmuş. Birazdan üstünde uygulama yapacağım arkadaşlar. Ve yedi tane de dörtlükten oluşmuştur. O zaman bu şiirin nazım birimi nedir? Dörtlüktür. İlahiler farklı tarikatlarda farklı isimlerle de anılmıştır. İlahi yerine Mevleviler ayin, Bektaşiler nefes, Yeseviler hikmet adlarını kullanmışlardır. Farklı sanatçılar tarafından ilahiler yazılmış olsa da ilahi denilince aklımıza ilk gelen isim Yunus Emre'dir. Bugün bile pek çok ilahisi dini törenlerde ezgiyle söylenmektedir. Değerli öğrencilerim, tasavvuf hem halk edebiyatında hem de divan edebiyatında geniş bir konu olarak işlenmiştir. İslamiyet'in kabulünden kısa bir süre sonra ortaya çıkan tasavvuf, özellikle tarikatlar ve tekkeler aracılığıyla İslam dünyasındaki etkisini uzun süre devam ettirmiştir. Tasavvufla uğraşan tasavvuf ehli kişilere mutasavvıf veya sufi adı verilir arkadaşlar. Eğer biz bir yerde mutasavvıf kelimesini veya sufi kelimesini duyarsak, tasavvufla ilgilenen insanları, tasavvufla uğraşan, tasavvuf ehli olan insanları anlayacağız. Değerli öğrencilerim, edebiyatta geniş bir kullanım alanına sahip olan tasavvuf, eserlerin hem içeriğinde özellikle Sebk-i Hindi akımı doğrultusunda verilen eserlerde görülmekte, hem de dil özelliklerinde görülmektedir. Hoca Ahmet Yesevi ile başlayan tasavvuf hareketi yüzyıllar içerisinde yayılarak devam etmiştir. Ahmet Yesevi'den sonra Hacı Bektaş-ı Veli, Mevlana, Ahmet Fakih, Yunus Emre, Naili, Şeyh Galip gibi pek çok insan tasavvuf e, içerikli eserleriyle ön plana çıkmışlardır. Değerli öğrencilerim, dini tasavvufi halk edebiyatı tekkeler çevresinde gelişmiş olup bu anlayışla verilen eserlerde öğreticilik esastır. Yani insanlara yol gösterme esastır ve öğretme esastır. Bu nedenle verilen ürünlerde estetik zevk arka planda kalmış, öğreticilik ön plana çıkmıştır.
Şairler genellikle bir tarikat mensubu oldukları için eserlerinde bağlı bulundukları tarikatın görüşlerini dile getirmişlerdir. Arkadaşlar, eğer e, bu şairlerimiz, mutasavvıflarımız içinde bulundukları tarikatın öğretilerini ortaya koyan şiirler de yazarsa bu öğretileri ortaya koyan şiirlere de biz nutuk adını veriyoruz. O da ilahi gibi bir nazım türüdür. İşte bu insanlar öğreticiliği ön plana alarak e, mensubu bulundukları tarikatların e, öğretilerini bu şiirlerinde dile getirmişlerdir. Değerli öğrencilerim, öğretmek amacıyla yazdıkları bu eserlerde sade, halkın anlayabileceği bir dili kullanmışlardır. Bazı mutasavvıf şairler şiirlerinde mecazlı, sembolik söyleyişlere de yer vermişlerdir. Eskiden beri şiirlerde bahsedilen sevgili ve sevgiliye ait güzellik unsurları, şarap, meyhane gibi kavramlar tasavvufta özel bir anlam kazanarak ifade edilmiştir. Yani arkadaşlar, sizler eğer bir tasavvuf şiiri okuduğunuz zaman şarap, meyhane, Leyla gibi kelimeleri gördüğünüz zaman onlar gerçek hayattaki Leyla'yı, şarabı, meyhaneyi kastetmemektedir. Onun kendine özgü bir terimsel anlamı vardır tasavvufta. Bundan dolayı dikkatli olmak lazım. Bu konuyu bilmeyen bazı insanlar zannediyor ki mutasavvıf şairler hep içen, hep meyhanede bulunan ve e, meyhaneden çıkmayan insanlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunlar İslam'ın kurallarına sıkı sıkıya bağlı insanlar. Kesinlikle böyle durumlar yok. Onlar sembolik kavramlar. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi burada size bir şey vurgulamak istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, bu e, sanatçılar, bakın burada e, açıklamada diyor ki verilen ürünlerde estetik zevk arka planda kalmış, öğreticilik ön plana çıkmıştır. Bu ne demektir? Bunu biraz açmamız gerek arkadaşlar. Mutasavvıflar araç olarak kullanmışlar. Bundan dolayı estetik zevki geri planda tutmuşlar. Amaçları ön planda tuttukları öğretici olmak, öğretmek. Tamam mı? İnsanlara doğru yolu, güzellikleri, İslam ahlakını, sevgiyi, e, kardeşliği, dostluğu, birlik beraberliği, bunları öğretmek. Tabii bunları öğretirken maneviyattan e, yola çıkarak e, öğretmek ve kavramak. Bundan kavratmak. Bundan dolayı değerli öğrencilerim buna dikkat edelim. Şimdi isterseniz sorularımızla beraber şiirimizi bir değerlendirelim. Şairin her iki dünyada amacı nedir diyor. Metinden hareketle cevaplayınız. Şimdi arkadaşlar, her iki dünyada şairimizin amacı nedir? İslam inancına göre e, insanlar, insanlar e, Allah'ı tanımak, Allah'ı bilmek amacıyla bu dünyaya gelmiştir. Tamam mı? E, Allah'ı tanımadan bu dünyadan gitmek e, insanlık için büyük bir eksikliktir. Onun için e, Yunus Emre Hazretleri burada Allah'ı tanımanın, Allah'ı birlemenin, Allah yolunda olmanın önemini ifade etmektedir. Ve her iki dünyada da maksudum diyor, bana seni gerek seni. E, burada amacımız nedir? Allah'tır, Allah'ın rızasını kazanmaktır diyebiliriz. Ee, Kısaca. Ve ikinci sorumuza bakalım. Metnin başlığı ilahi olmasaydı burada, burada anlatılan aşkı beşeri bir aşk olarak algılar mıydınız? Neden? Evet arkadaşlar, bunu böyle algılayabilir miydik ilahi olmasaydı? Ee, acaba bunun için ne diyebiliriz? Belki bazı dörtlüklerde algılayabilirdik ama her iki dünyada dediğine göre değerli arkadaşlar, öbür dünyada değil mi? Öbür dünyada acaba bu kastediliyor olur muydu? Bunu da size bir soru işareti olarak bırakıyorum. Evet, bazı dörtlüklerde belki olabilirdi ama bazı ifadelerden evet bunu ne yapmayız? Çıkaramayız arkadaşlar. Baktığımız zaman evet tema neydi arkadaşlar? Şairin vermek istediği ana mesaj. İlavunurum bana seni gerek seni ifadeleri. Gene aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Aşkın şarabından içem, mecnun olup dağa düşem. Sensin dünü gün endişem, bana seni gerek seni. Gene aşkın aşıklar öldürür, aşk denizine daldırır, tecelliyle doldurur. Bana seni gerek seni. Burada tecelli kavramı çok önemli çocuklar. Tasavvufi bir kavram. Yani Yüce Allah'ın tecelli etmesi anlamında bir ifade. Dolayısıyla burada Yüce Allah'ı e, andığını, Yüce Allah'ı istediğini ifade ediyor. Gene orada bakın, sufilere sohbet gerek, ahilere ahiret gerek, mecnunlara Leyla, Leyla gerek, bana seni gerek seni. Burada bakın sufi, ahi kelimeleri değil mi arkadaşlar? Bunlar gene mesela ahiret kelimeleri, bunlar bize öte dünyayı da ne yapıyor? Hatırlatıyor. Dini, tasavvufi konuları da ne yapıyor? Hatırlatıyor. Dolayısıyla burada da temayı verdiğini ifade edebiliriz değerli öğrenciler. Dördüncü soruda okuduğunuz metnin dil ve anlatım özellikleriyle ilgili neler söyleyebilirsiniz diyor. Değerli arkadaşlar, metin sade bir dille yazılmıştır. Açık, akıcı ifadeler yer almaktadır. Çünkü biraz önce ifade ettik, mutasavvıflar, mutasavvıflar halka yönelik araç olarak bu şiirleri kullanmakta ve öğretilerini, tasavvuf öğretilerini aktarmakta kullanmaktalar. Bundan dolayı e, bu sanatçılar, e, mutasavvıflar e, öğretme amacını güttükleri için halka yönelik, yani e, toplum için sanat görüşünü benimsedikleri için değerli öğrencilerim ne yapmaktadırlar? Sade bir dille, akıcı, açık ve anlaşılır bir dille ifade etmektedirler. Bundan dolayı burada biz bu özelliği görüyoruz. Biraz önce açıklamaları anlatırken de buna değinmiştik. Şimdi değerli öğrencilerim gelelim Bir diğer sorumuza. Şiirin yazıldığı dönemin yani on üç on dördüncü yüzyılın siyasi, tarihi, sosyal, kültürel olaylarını göz önünde bulundurduğunuzda bunların şairi ve şiiri etkilediğini söyleyebilir misiniz? Düşüncelerinizi paylaşınız. Tabii ki söyleyebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz on üç ve on dördüncü yüzyılda Büyük Selçuklu Devleti yıkılmış ve Osmanlı Devleti biliyorsunuz e, kurulmuştu. Bu yüzyıllarda e, Osmanlı Devleti e, yeni yeni büyüyordu. Beylikler e, vardı ve e, bu süreçte Anadolu e, yıkılmış ve sıkıntılı bir dönemdeydi. E, özellikle e, Safevilerle e, çatışmalar mevcuttu biliyorsunuz. Dolayısıyla değerli arkadaşlar gene e, Moğolların tehdidi sürüyordu değil mi Orta Doğu coğrafyasında? Bu süreçte e, mutasavvıflar özellikle e, manevi konuları işleyerek halkın birlik beraberliğini e, sağlamaya çalışan e, unsurlardı. Bu dönemde Mevlana'yı, e, Şeyyat Hamza'yı, Ahmet Fakih'i bunları da görüyoruz. Bunlar da halkı birlik beraberlik içinde tutmaya, e, dirlik düzenlik içinde tutmaya, motivasyon e, vermeye çalışan şairlerimizdi. Tabii ki dönemin siyasi, tarihi, sosyal ve kültürel olaylarının etkisi bu şiirde de mevcut. E, bu konuyla ilgili tarih öğretmeninizden de faydalanabilirsiniz. on üçüncü ve on dördüncü yüzyıl siyasi, sosyal, tarihi özelliklerini Anadolu'nun kavramak için tarih öğretmeninize de e, sorular sorabilirsiniz. Evet, metinden yola çıkarak şair eser e, ilişkisi içinde neler söyleyebilirsiniz demiş. E, çocuklar, Yunus Emre bir mutasavvıftır, yani din alimidir, e, bir gönül insanıdır. Dolayısıyla eserlerinde de dinsel öğeler ne yapacaktır? Yer alacaktır. Biraz önce söyledik, e, şairimiz yani Yunus Emre bir e, din adamı olduğu için, bir mutasavvıf olduğu için bu eserinde e, öğretilerini halka yaymak, halka iletmek e, amacını gütmüş ve bunu güderken şiiri bir araç olarak e, kullanmıştır. Dolayısıyla eserle şair arasında doğrudan bir ilişki mevcuttur. Bunları kısaca söyleyebiliriz. Sizler de kendi cümlelerinizle daha farklı bu konuyla ilgili ifadelerde bulunabilirsiniz, öğretmeniniz sorarsa. Yedinci soruya geldiğimizde aşağıdaki dörtlüklerde geçen edebi sanatları bularak şemalara yazın demiş e, kitabımız değerli öğrencilerim. Şimdi aşkın şarabından içem, mecnun olup dağa düşem, sensin dünü gün endişem, bana seni gerek seni. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz burada en ağırlıklı olarak önümüze mecnun kelimesinden hareketle bir telmih sanatının yapıldığı ifade edilebilir. Bildiğiniz üzere tarihte geçen, yaşamış, bilinen insanlar, tanınan insanlar veya olaylar şiirde hatırlatılırsa buna telmih sanatı diyoruz. Burada aşk şarabı, Mecnun kelimeleri sevgili arkadaşlar ve Mecnun'un dağa düşmesi kavramı Leyla ile Mecnun hikayesini bize ne yapmaktadır? Hatırlatmaktadır. Dolayısıyla Telmih sanatı yapıldı diyebiliriz. Gene sufilere sohbet gerek, ahilere ahret gerek, mecnunlara Leyla gerek, bana seni gerek seni derken gene burada da bir telmih sanatı ne yapılmış? Yapılmış. Aynı zamanda değerli arkadaşlar, sufi, sohbet, ahret, Leyla, Mecnun bu kelimeler birbiriyle uygun kelimelerdir. Yani bir tenasüp sanatı da var diyebiliriz burada arkadaşlar. Tenasüp sanatı da yapılmış diyebiliriz. Dolayısıyla telmih ve tenasüp sanatı burada yer almıştır. Bundan dolayı bu sanatlar var diyebiliriz. Gelelim bir diğer sorumuza arkadaşlar. Bu sorumuzda da ölçü ve kafiye ve nazım şekli gibi unsurlar, şekil özellikleri bizlere sorulmuş. Şimdi buna kısaca değinip dersimizi tamamlayalım. E, metinde ahengi sağlayan unsurları aşağıdaki şemalarda boş bırakılan yere yazınız demiş e, değerli öğrencilerim. Şimdi bunu yapalım. Önce diyor ki şiirin ölçüsü nedir? Değerli arkadaşlar, hemen şiirimize bakalım. Sizlerle bir uygulamada yapmış olalım. Bildiğiniz üzere halk şiiri olduğu için halk şiirinin ölçüsü nedir? Hece ölçüsüdür. Şimdi hece ölçüsünü bulurken neye dikkat ediyoruz çocuklar? Her kelimede kaç ünlü varsa o kadar da hece var demektir. İsterseniz sayalım. Evet, aşkın aldı benden beni derken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane hece var. Diğerlerini de saydığımız zaman sekiz tane hece olduğunu görmekteyiz. O zaman arkadaşlar bu şiir, Yunus Emre'nin bu şiiri sekizli hece ölçüsüyle yazılmıştır. Sekizli hece ölçüsüyle yazılmıştır. Durakları nedir? dört artı dört eşittir sekizli hece ölçüsü. dört artı dört eşittir sekizli hece ölçüsüyle yazılmıştır. O zaman şemamızdaki ilgili yere ne yazacağız? Sekizli hece ölçüsüyle yazılmıştır. Şiirimize baktığımız zaman arkadaşlar, aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni, ben yanarım düğünü günü, bana seni gerek seni. Dikkat ederseniz arkadaşlar, benden beni dünü günü. Bir çapraz kafiye var. Evet, çapraz kafiye var. bir ile üç, iki ile dört. Evet, ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim, aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni. O zaman değerli arkadaşlar, A B A B, C C C B, D D D B şeklinde böyle gitmekte. O zaman ilk kıta çapraz kafiye, Kafiye örgüsüne göre çapraz kafiye, diğer kıtalar düz kafiye şeklinde ne yapılmıştır arkadaşlar? Sıralanmıştır. Bu kafiye örgüsü. Peki kafiye çeşitlerine bakalım. Niye çapraz kafiye? Çünkü bir ile üç, iki ile dört kafiyeli. Diğer kıtalarda da ilk üç e, mısra kendi arasında kafiyeli, diğer e, mısralar e, ise kendi arasında kafiyeli. Yani son mısralar kendi arasında, ilk üç mısra kendi arasında kafiyeli. Şimdi bakalım. Aşkın aldığı benden beni, ben yanarım düğünü günü. Burada N ve Ü sesleri arkadaşlar nedir? Ben ve gün. Önce kökte arıyoruz. Ben ve gün kelimesinde N sesi yarım kafiyedir arkadaşlar. İ sesleri ve Ü sesleri ise aynı görevli olduğu için rediftir. Bana seni gerek seni, bana seni gerek seni ifadeleri ise her ikisi aynı görev ve anlamda olduğu için, tekrar ettiği için bu da rediftir. İkinci kıtaya baktığımız zaman ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim, aşkın ile avunurum. Sevinirim, yerinirim, avunurum da kafiyeyi arayacağız. Burada düz bir kafiye var. Sevinmek, yerinmek, avunmak. Burada bir tam kafiye özelliği görüyoruz. İrim irimler ise redif görevlidir. Bana seni gerek seni, bana seni gerek seni bütün kıtalarda son mısralar aynı kafiyeli olduğu için onu redif olarak kabul ediyoruz. Evet, aşkın aşklar öldürür, aşk denizine daldırır, tecelliyle doldurur. Burada öldürür, daldırır, doldurur kelimelerinde kafiyeyi arıyoruz. Önce kökte arıyoruz. Ölmek, dalmak, dolmak. Burada tek ses benzerliği var. L sesi, L sesi yarım kafiye, dırır dürürler ise rediftir. Değerli öğrencilerim, bu şekilde kafiyelerinde buluyoruz. Peki bizden asonans ve aliterasyonları bulmamızı istemiş. Asonans e, mısralarda birden fazla çokça ünlünün kullanılmasıyla oluşan e, ahenk unsurudur soruyor asonans. Aliterasyon ise ünsüzlerin çokça kullanılması yoluyla e, kulağımızda oluşan e, ses tekrarları, ahenk unsurlarını bizden soruyor. Şimdi e, burada sizlere bu ödevi veriyorum, görevi veriyorum. Mısralardaki e, çokça kullanılan ünlü ve ünsüzleri bulacaksınız ve bunlardan hangilerinin asonans, hangilerinin aliterasyon olduğunu ilgili yere yazacaksınız. Şimdi Yunus Emre'nin hayatına göz atalım ve dersimizi bitirelim. Yunus Emre e, doğum tarihi şüpheli, kesin değil, bin iki yüz kırk diye tahmin ediliyor ama ölüm tarihi bin üç yüz yirmi. on üçüncü yüzyılın ikinci yarısı ile on dördüncü yüzyılın başlarında yaşayan Yunus Emre, Türk Edebiyatı'nın önemli şairlerindendir çocuklar. Doğumu, ölümü, doğum yeri gibi bilgiler kesin olarak belli değildir. Ancak eserlerinden hareketle bu konuyla ilgili bazı bilgilere ulaşılmaktadır.
Şiirleri üzerinde yapılan araştırmalar medrese öğrenimini gördüğünü, felsefe ve tefsir gibi dini ilimlerde bilgili olduğunu göstermektedir. Sanatçının hecenin yanında aruz ölçüsünü de kullanması onun divan şiirine de yakın olduğunun göstergesidir. Yunus Emre mutasavvıf birisidir. Mürşidi yani hocası, yol göstereni Tapduk Emre'dir. kırk yıl ona hizmet etmiştir. Şiirlerinin konusunu din ve tasavvuftan alan sanatçı, bütün mutasavvıfların tasavvufla ilgili benimsediği ortak duygu ve düşünceleri özgün bir dille anlatmıştır. Şiirlerinde olabildiğince sade, samimi bir dil kullanmış, bunun yanı sıra yaşadığı dönemin Türkçesinde var olan ve halk tarafından kolaylıkla anlaşılabilen Arapça, Farsça kelimelere de eserlerinde yer vermiştir. Bu durum Yunus Emre'nin tasavvuf düşüncesini kolaylıkla anlatmasını ve ününün geniş bir coğrafyaya yayılmasını kolaylaştırmıştır. Şiirleri çok kolay gibi görünüp aksine anlam derinliği ve anlam yoğunluğu içeren sehli mümteni tarzındadır. Ayrıca İslam unsurlarla yerel unsurları şiirlerinde birleştirme konusunda da oldukça başarılıdır. Ölümünden sonra pek çok şair ve yazarı da etkileyen sanatçının Risaletün Nushiye yani Nasihatlar kitabı ve divan olmak üzere iki de önemli eseri vardır. Evet değerli öğrencilerim, bugün Türk tasavvuf şiiri üzerinde durmaya çalıştık ve bunlardan bir örnek olması bakımından Yunus Emre'den bir ilahi işledik. Dördüncü metnimizi işledik. Sizler de kitabımızdaki bu parçayı ve soruları benim anlattığım tarzda e, işleyip e, defterinize cevaplarınızı veriyorsunuz ve örnek diğer metinlerimizi inceliyorsunuz arkadaşlar. Ve bir sonraki dersimizde bu konuyla ilgili dil bilgisi konularını işleyeceğiz. Ee, önümüzdeki ders dil bilgisi konumuza çalışarak dersimize e, geliyorsunuz ve bu konuyu yani doksan yedinci sayfadaki dil bilgisi konusuyla araştırınız bölümündeki ilahi aşkı konu edilen diğer tasavvuf sanatçılarını araştırınız. Bulduğunuz isimleri yazıp sınıfta paylaşınız bölümündeki soruyu cevaplıyorsunuz değerli öğrenciler. Peki bugünkü dersimiz bu kadar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bir sonraki dersimizde buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.
Eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, L G S sınavına hazırlanan, A Y T sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.
Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.